Hocam Osmanlı'yı hep İstanbul'da konuşuyorduk. Şimdi İznik yolundayız ve izleyicilerimizi İznik'e götürüyoruz.
Evet, Osmanlı'yı İstanbul'da konuştuk, konuşmaya da devam ederiz ama Osmanlı'nın kök saldığı bir yer var. Medresesinden camiine, Sıbyan Mektebi'nden hamamına kadar pek çok ilk Osmanlı eserlerinin verilmiş olduğu yer İznik, hakikaten gezilmeye ve aslında anlaşılmaya değer bir yer.
Hadi o zaman başlayalım tekrar yolculuğa.
Başlayalım.
İstanbul'dan İznik'e geldik. İstanbul Kapısı'ndayız. Adını nereden alıyor burası? Neden İstanbul Kapı denmiş hocam buraya?
Aslında İstanbul Kapı denmesinin sebebi İstanbul tarafından gelenlerin girmiş olduğu kapı olduğundan dolayı İstanbul Kapı, yani İstanbul'a açılan kapı manasında bir nevi bu şekilde söylenmiş. Çünkü İznik'in tarihine baktığımız zaman Gotların, Bizanslıların, Romalıların ve dahi Selçukluların ve Osmanlıların hakimiyeti altında kaldığı bütün dönemler içerisinde ticaretin merkezi konumunda bulunmuş. Çünkü kervanların uğrak yeri halinde olduğu için şehrin büyük kapıları var, dört büyük kapısı var. Diğer küçük kapıları da var ama bu dört büyük kapısı hangi tarafa bakıyorsa o isimle anılmıştır. İşte bu yüzden de bu kapı İstanbul Kapı diye anılmış ve günümüze kadar gelmiştir. Kapı üç aşamalı olarak inşa edilmiş. Birinci kapıdan giriyorsunuz, ikinci kapı ve üçüncü kapı. Şöyle yola baktığımızda zaten Roma döneminin hala taşlarının olduğunu görüyoruz. Biz aslında bugün burada yürürken bir nevi Romalılardan, bir nevi Bizanslardan, Selçuklardan ve sonrasında Osmanlılardan emanet aldığımız yoldan yürüyoruz diyebiliriz.
Osmanlı döneminde de bu kapıdan giriliyordu İznik'e, doğru mu?
Evet.
Biz de girelim. O zaman İznik'e İstanbul Kapı'dan, İstanbul'dan geldik madem.
Şöyle yürüyelim. Evet. İstanbul Kapı'ya şöyle bir baktığımız zaman şimdi 3 aşamalı halinde inşa edildiğini söylüyoruz ama kapının hemen ilk girişinde sağında ve solunda bazı insan figürleri ve savaş figürlerinin kabartmalarını görüyoruz ki bunlar da M.Ö. 3. yüzyılda yapılan bir savaşın göstergesi olarak buralara konulmuş. Bu da esasında şehrin gücünü sembolize etmek, şehrin hangi mahiyette olduğunu anlatmak anlamında kapılara konulan lahitler, taşlar, kabartmalar olduğunu bizler biliyoruz. Ve zaten Roma'nın ne kadar büyük bir mimariye ve ne kadar büyük bir özelliğe sahip olduğunu görmek isteyenler Roma'nın kapılarına bakarak bunu anlayabilirler. Bugün biz kapıdayız. Kapı demek aslında sura, yani bir şehre açılan, şehrin etrafını çevrilmiş olan surların içerisinden geçen ve şehre girilen yer manasına geliyor. Surlara baktığımız zaman da bugün zannediyorum İstanbul, sonrasında Diyarbakır ve İznik olmak üzere ayakta kalan, hala dipdiri ayakta olan ülkemizdeki üçüncü surlar olduğunu bunların görüyoruz.
Çünkü şöyle ifade edebiliriz. Bu surlardan dört büyük kapı var İznik'e girerken. Fakat İznik surları milattan önce baktığımız zaman Romalılar döneminde inşa ediliyor. Efendim Bizanslılar döneminde biraz onarım görüyor ve daha sonrasında da her gelen devlet tarafından onarımı devam ederek bugün bu hali alıyor. Yani bir dönemin surları diyemeyiz buralara. Aslında her dönemin üzerine konularak günümüze ulaşan surlar olduğunu söyleyebiliriz.
Ama taşlar Roma döneminden kalma diyorsunuz. Takriben kaç bin yıllık bir taşa basıyoruz şu anda sizle birlikte.
Muhtemelen daha sonrasında tabii ki buranın onarımından sonra yine onarım görmüş olabilir buralar ama bugün İstanbul'da 7 kule içerisinde tarihin en eski Mese yolunun taşları da bu şekilde olduğunu görüyoruz. O yüzden diyebiliriz ki 2000 yıllık taşların üzerinde bizler yürüyoruz. Şimdi birinci kapıdan girdik, ikinci kapıdan geçtik ve üçüncü kapıya kadar şöyle giderken masklar görüyoruz bakın etrafımızda.
Evet.
Ve bunlar da vakti zamanında efendim Roma İmparatorluğu'nun tiyatroları çok meşhurdur, kolezyumları çok meşhurdur ve bu tiyatrolardan yüze takılan maskları sembolize eden kayalara işlenmiş maskların da şöyle kapılardan yani şehre girerken aslında nasıl sanatsal bir şehre, nasıl büyük bir şehre, Roma İmparatorluğu'nun nedenli sanata, ilme değer verdiği bir şehre girdiğinizi göstermek anlamında hemen girişin iki yanına da masklar konulmuş ve günümüze kadar da bu masklar en güzel şekilde kalmıştır diyebiliriz.
Sanat tarihi açısından da çok kıymetli ki siz bir sanat tarihçisisiniz aynı zamanda.
Çok kıymetli. Evet, çok kıymetli. <laughs> Evet. Şimdi baktığımız zaman sanat tarihi anlamında şimdi şöyle bir geriye dönüp bakalım. Mesela tuğlalarla inşa edildiğini, daha sonra kayalarla onarıldığını ve en nihayetinde yanımıza geldiğimiz zaman da yaklaşık 1 metre büyüklüğünde 80 santim uzunluğunda kayaların buraya konulduğunu, taşların kesme taşlarla buranın inşa edildiğini görüyoruz. Yani demem o ki Büyük İskender zamanından izleri burada görüyoruz. Daha sonrasında Bizanslar döneminde izleri burada görüyoruz. Romalılar dönemindeki izleri de yine burada görüyoruz. Aslında birçok medeniyetin emaneti bize bu şekilde kalmıştır diyebiliriz.
Biz de İznik'e İstanbul kapısından girdik.
Evet.
İznik'te şimdi Osmanlı'nın izlerini arayalım hocam. Ne dersiniz?
Evet. Tabii ki çok iyi olur. Osmanlı'nın izlerini arayalım ve tabii ki İznik'in tarihinde konuşmaya devam edelim.
Ve devam edelim. Buyurun hocam. Hocam, İznik Osmanlı tarihinde nasıl bir yer tutuyor?
İznik'in tarihine baktığımız zaman evet Osmanlı tarihinde uzun yıllardır Türklerin ve Müslümanların elinde Fakat İznik'in çok geçmişine baktığımız zaman da hakikaten önemli bir yeri olduğunu görüyoruz. Nitekim milattan önce 300. yıllarda Büyük İskender'in ölümünden sonra Büyük İskender'in askerleri Anadolu'nun çeşitli taraflarına dağılır ve bu askerlerden Antigonius buraya gelerek bu şehri alır ve bu şehri kendisine adar ve Antikia diye alınır şehir. Daha sonrasında Lysimachos yine İskender'in diğer komutanlarından bir tanesi şehri Antigonius'tan alır ve şehre kendi karısının ismi olan Nikeia ismini verir. Aslında bu şehrin ismi Nikeia olarak devam ederken Bitinyalılar, Gotlar, daha sonrasında Bizanslılar ve Romalılar derken 1075 yılında Kutalmışoğlu Süleyman'ın burayı fethetmesiyle birlikte 22 yıl boyunca Selçuklu'nun elinde kalır İznik. Ve sonraki yıllara baktığımız zaman yine Bizanslılar şehri Selçuklulardan alır ve artık şehir yine Bizansların olmuştur. Ve bundan sonra surlar bir şekilde onarılır ve şehir bir Bizans hakimiyetine girer. Fakat 1331 yılında Sultan Orhan, yani Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi şehri 1331 yılında fethettikten sonra biliyoruz ki şehre bir medrese yaptırır ve bu medreseyle birlikte artık İznik sanatın, ilmin merkezi haline gelir.
Dikkatimi çekti. İznik adını bir kadından alıyor.
Evet, İznik adını bir kadından alıyor ve baktığımız zaman İznik aslında neyle meşhur dünyada bir marka haline gelmiştir ve çinisiyle meşhurdur. Şöyle müzenin hemen duvarlarına baktığımız zaman da meşhur İznik çinisinden örnekleri görürüz. Çini'yi şöyle bir eğer adlandırırsak, Çini'ye şöyle bir bakarsak zarif bir kadın misalidir Çini aslında. Renkleriyle, asaletiyle ve varoluşuyla ve her şekilde her metaya uyum sağlamasıyla aslında Nikeia, yani bir kadından ismini almıştır.
Evet.
Zarafetiyle İznik her zaman bu şekilde anılmaya devam etmiş ve hala da zarafetiyle ve güzelliğiyle ve çinisiyle dünyaya nam salmaya devam ediyor diyebiliriz İznik için.
Evet. Evet. Şimdi hocam biz 1. Murat'ın hamamındayız.
Hı hı.
Bu hamam neden yapılmış?
Evet. Şöyle ifade edelim, Sultan 1. Murat esasına baktığımız zaman Orhan Gazi, yani 1331 yılında İznik Fatihi olan Orhan Gazi'nin oğludur. Ve şehre, şimdi yeni alınmış şehirlere, özellikle Osmanlı'nın işte Söğüt'te çıktı, Yenişehir ilk başkenti oldu ve dahi İznik'i aldıktan sonra İznik'e yatırımlar yapıldı. Bu yatırımlar ilk medreseyle, camilerle ve sonrasında hamamlarla birlikte devam etti. Bildiğimiz kadarıyla Osmanlı, Selçuklu'dan aldığı mirasla birlikte ve Selçuklu'dan aldığı emanetle birlikte Temizliğe çok dikkat etmiş ve her yerde hamamlarını inşa etmekten çekinmemiş. İznik'e geldiklerinde de bakıyoruz, görüyoruz ki kadın ve erkek hamamı, çifte hamam sıfatıyla buraya Sultan Murat bir hamam yaptırmış. Ve bu hamamın 15. yüzyıldaki onarımlarını görüyoruz, 16. yüzyıldaki onarımlarını görüyoruz ve her daim hizmet verdiğini görüyoruz. Yani biz bugün Sultan Murat Hamamı'nın içerisindeyiz. Burası artık bir müze. Hemen şöyle önümüzde de zaten İznik surları, bugün ayakta olan İznik surları, İznik kapıları ve İznik'in içerisindeki efendim Ayasofya'sından Nilüfer Hatun Medresesi'ne, Yeşil Camii'nden yine Sanatoryumuna kadar pek çok camisi ve mabedi burada yer almakta ve tabii ki surları ve kapılarını da burada net bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Nitekim şu, İznik demek esasında tarih demek, İznik demek Osmanlı demek, İznik demek tabii ki Çin'i demek ama İznik demek zarafet demek.
Kesinlikle. Şimdi ben de gezi rotamıza bakıyorum. Daha gideceğimiz ve konuşacağımız çok yer var.
Evet.
Başka bir noktaya gidelim. Merak ettiğim bir yer daha var hocam. Şimdi Ayasofya Camii'ne gidiyoruz.
Evet, Ayasofya Camii. Aslında Ayasofya Orhan Camii.
Hadi bakalım.
Şu anda Sultan Murat Hamamı'ndan çıktık ve Ayasofya'ya doğru gidiyoruz. Ayasofya Orhan Camii'ne doğru giderken bir yol var. Aslında belki de Justinianus, belki de Konstantin dahi bu yoldan geçti. Yani İznik'in en eski imparatorları, en eski görevlileri de mutlaka bu yolu kullandı.
Bu yoldan.
Diyebiliriz ki İznik'in en eski tarihi yolunun üzerindeyiz. Bildiğiniz gibi İznik aslında dört ana aks üzerinde kurulmuştur ve bir kapıdan girildiğinde öbür kapıdan çıkılır. Ve bütün kapılar aslında Ayasofya'ya çıkar.
Peki o zaman Ayasofya Camii'ne gidelim.
Ayasofya'ya doğru gidelim.
Merak ediyorum orayı. Neden Ayasofya demişler?
Kutsal bilgelik aslında Ortodoks kilisesi olduğundan dolayı Ayasofya demişler.
Merak ettiğimiz yere geldik. Şimdi bu Ayasofya Camii'nin İstanbul'daki Ayasofya Camii ile bir bağlantısı var mı hocam?
Aslında evet, bu Ayasofya Camii İstanbul'daki caminin bir ön ayağı diyebiliriz. Belki de bir emanetçisi diyebiliriz. Şöyle ki Selçuklu ve Osmanlı aslında İslam hukukunda bir devlet başka bir devleti, yani bir Bizans'ı veya işte gayrimüslim bir devleti fethettiğinde, o şehri aldığında, gayrimüslim bir devletin şehrini aldığında o şehirdeki en büyük mabedi cami haline getirir. Yani şehri fethettiği gibi aslında o şehrin en büyük mabedini kendi dinine tekabül ettirir ki hak geldi, batıl zail olduğu göstersin diye.
Bundan dolayı aslında İznik'in en büyük mabedi o dönemlerde buradaki kilise. Ve buradaki kiliseyi camiye çevirirken Sultan Murat 1331 yılında şehri fethettiği gibi buradaki kiliseyi de camiye çevirir. Hak geldi, batıl zail oldu der. Kılıcımın hakkıdır der. Nasıl ki ben gücümle kuvvetimle bu şehri fethettiysem işte gücümle kuvvetimle de bu şehri kendi dinime tekabül ettiriyorum der ve burayı camiye çevirir. Tıpkı Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldığında Ayasofya'yı camiye çevirdiği gibi sağında solunda onlarca kilise olmasına rağmen hiçbirini değil en büyük mabedi Ayasofya'yı camiye çeviriyordu. Tıpkı İznik'te olduğu gibi. Bundan dolayı diyebiliriz ki aslında İznik Kilisesi o gün nasıl İznik'in en büyük mabedi olarak camiye çevriliyorsa aslında İznik'in Ulu Mabedi İznik'in Ulu Camisi'ne tekabül etmişti.
Tabii bulunduğumuz bu cami Hristiyanlık tarihi için de çok önemli.
Çok önemli, evet.
Sanırım ikonaların izni de bu camide verildi, doğru mu?
Şimdi şöyle ifade edelim. Tabii Hristiyanlık dünyasında çok tartışmalarla geçen bir dünyaları var. 787 yılında burada yapılan konsülde bu ikona meselesi çözüldü ve artık bu tasvirler serbest hale geldi ve ilk örneklerini de biz burada görüyoruz zaten. Birazdan detaylarımızı da zaten izleyicilerimiz görecek. Burada işte Yahya Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın ve Hazreti Meryem'in tasvirleri var. Ama zirvesini nerede görüyoruz? 800 yıllardan sonra İstanbul'da bulunan Kariye Müzesi'nde görüyoruz. Bugün Kariye Camii olarak hizmet veriyor ve buradaki tasvirlerden baktığımız zaman İkonoklazm artık sona ermiş 800 yıllardan sonra ve özgür hale gelmiş. Yani şunu söyleyebiliriz. İznik Konsülü önemlidir, İznik önemlidir ama İznik'te en önemli olan yer şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz mabettir.
Evet.
Neden söylüyoruz bunu? Evet, burası aslında bir ulu cami fakat 1204 yılında Latin istilasında Gotların, Bitinyalıların, Bizanslıların, Romalıların şehriydi burası. Ve Doğu Roma İmparatorluğu döneminde de burası önemli bir şehirdi. Çünkü neden? İstanbul'un çıkış kapısıydı ve doğuya uzanan İpek Yolu'nun kapısıydı, kervanların kapısıydı, ticaretin kapısıydı burası. Ve tabii ki de bakıldığında İznik aslında bir dinin merkeziydi diyebiliriz. 1204 yılında Latin istilasında İstanbul'u bildiğiniz gibi Latinler, yani işte Katolik Hristiyanlık ne yazık ki talan etti ve kaçan imparator nereye geldi? İznik'e geldi. İznik'e geldikten sonra tam 57 yıl burada 3 imparator geçti ve 2 imparator burada taç giydi. Biz İstanbul'un Ayasofya'sında Omfalus bölümünü her zaman gösteririz. Burada imparatorlar taç giyiyordu, burası bir imparatorluk kilisesiydi deriz.
Burası da böyleydi. İşte hemen arkada bulunan bölümde iki imparator taç giydi. Çünkü o dönemlerde İstanbul'a giremiyorlardı. Ancak 1461'de artık bu da bittikten sonra tekrar İstanbul'a, Roma'nın merkezi İstanbul olunca yeniden Ayasofya'nın Omfalyos'unda taç giydiler.
Özür dilerim, böldüm size. Eyüp Sultan'daki Cülüs yolu gibi bir merasimi.
Cülüsü kesinlikle öyle. Nasıl ki Osmanlı padişahları Eyüp Sultan'da kılıç kuşanır ve artık padişah olduğu bilinir. Kılıç kuşanmadan çünkü padişah olduğu netleşmez. Bu da bu şekilde imparatorlar da o dönemin din adamının elinden taç giyerler ki artık onlar Doğu Roma İmparatoru olsunlar, Konstantin olsunlar. İşte biz de diyoruz ki 1204 yılından 1461 yılına kadar imparatorlar burada taç giydi. Yani burası hem dinin merkezi hem de imparatorluğun merkezi olarak hizmet verdi. Ancak 1331 yılında Orhan Gazi'nin İznik'i fethetmesiyle birlikte artık bir İslam mabedi haline geldi ve bir daha da elden çıkmadı. Çünkü bildiğimiz kadarıyla 1075 yılında Kutalmışoğlu Süleyman da İznik'i fethetti. İznik'i başkenti haline getirdi ama bu sadece 22 yıl sürdü. Sonra tekrar Romalıların, yani aslında Bizansların eline geçti. Ancak 1331'den sonra bir daha eline geçmedi. Pagan Roma Hristiyan oldu. Pagan Roma döneminde şu an bulunmuş olduğumuz yerde bir jimnasyum vardı. Yani çocukların eğitim aldığı bir yer vardı burada. Pagan Roma Hristiyan olduktan sonra buraya bir kilise inşa ettiler. Ve bu kilise inşa edildikten sonra çok defa yandı, çok defa yıkıma maruz kaldı. Bildiğimiz kadarıyla 11. yüzyılda da yine burası büyük ölçüde zarar görüp yeniden inşa edildi ki içerisinde bulunmuş olduğumuz yapı aslında 11. yüzyılda inşa edilen yapıdır, büyük bölümü diyebiliriz. Ancak hani bizim bir Mimar Sinan'ımız var ya.
Mimar, evet tam da onu <laughs> soracaktım.
<laughs>
Mimar Sinan da burada dokundu sana, buraya dokundu sanırım.
Evet. Evet, burası Mimar Sinan yani 15. yüzyıl, 16. yüzyılda büyük bir yangın geçiriyor. Ve yangın geçirdikten sonra Mimar Sinan Kanuni Sultan Süleyman tarafından görevlendiriliyor ve buraya geliyor. Bildiğimiz kadarıyla Çin'in gelişmesinde de Mimar Sinan'ın çok büyük emeği var. Çünkü Çin'i ustalarının başında durarak nasıl yapılması gerektiğini ve saraydan gelen fermanın nasıl uygulanması gerektiğini söylediği gibi, tabii ki nasıl uygulanması gerektiğini söylediği gibi burayı da yeniden inşa eden ve aslında belki onarımını sağlayan bir cami haline getiren yegane isim yine Mimar Sinan'dır diyebiliriz.
Bunu bilmiyordum.
Ne yapıyor peki Mimar Sinan? Bildiğimiz kadarıyla <laughs> onun mimarisinde tek kubbe altında toplama gibi bir düsturu vardır.
Tam da onu sormak istiyorum.
İşte Selimiye'yi böyle inşa etmiştir, Süleymaniye'yi böyle inşa, yani tek kubbe altında bütün cemaati toplayan ve İmam Efendi'nin tekbir seslerini, nidasını arka tarafa duyuran camileri inşa etmişti Mimar Sinan. Burada da aynısını yapıyor aslında. Şuradaki kemerleri kaldırıyor. Burada pencereler açmak suretiyle aslında tek yapı altında toplayarak, bir de biliyorsunuz kiliseler doğuya bakar, yani Kudüs'e bakar.
Oraya doğru gidelim.
Hemen kilisenin apsisini burada görüyoruz zaten sevgili Ezgi.
Ve burada kilisenin apsis kısmı burası. Ama biz ne yapıyoruz? Biz Mekke'ye bakıyoruz, Kabe'ye bakıyoruz değil mi? Hemen Mimar Sinan daha öncesinde yapılmış olan harim kısmı diyoruz aslında.
Hı hı.
Harim yani en önemli yeri manasına gelir. En değerli mekanı manasına gelir camilerin ve Mimar Sinan'ın da inşa ettirmiş olduğu, bakın buraları açıyor ve burayı Mimar Sinan son halini veriyor ve artık kilise, daha önce de zaten Orhan döneminde bu hale getirilmiş, tamamen Kabe'ye bakar hale geliyor. Biz hep şunu kaçırıyoruz. Diyoruz ki İznik Ayasofya Camii. Hayır. Arşiv belgelerinde buranın ismi İznik Orhan Camii'dir. Orhan Gazi'yi de burada kesinlikle unutmamak gerekir.
Kesinlikle hocam. Şimdi
Tabii ki Mimar Sinan'ın ellerinin dokunduğunu unutmamak gerekir. Çünkü nereye gidersek gidelim mutlaka Mimar Sinan'ın bir eserini veya onun bir dokunuşunu fark ediyoruz. Buranın da son halini alması Mimar Sinan'ın eseridir diyebiliriz.
yapının güçlendirilmesine de kesinlikle bence Mimar Sinan'ın dokunuşları vardır. Şu an Ayasofya nasıl hala ayaktaysa.
Kesinlikle. Burası da Mimar Sinan sayesinde ayaktadır diyebiliriz belki.
Gezeceğimiz çok rota var.
Hadi gidelim.
Şu an neredeyiz?
Biz şu an Süleyman Paşa Medresesi'ndeyiz. Aslında bugün İznik'in ayakta olan ilk medresesi diyebiliriz Süleyman Paşa Medresesi'ne. U planlı bir yapı olarak inşa edilmiş ve 1331 yılında İznik'in fethedilmesinden hemen sonra Orhan Gazi'nin bizzat oğlu tarafından inşa edilen bir yapıdan bahsediyoruz. Bir yapının içerisindeyiz şu an, kahvelerimizi yudumluyoruz ama vakti zamanında Fütuhatçı paşalardan, Fütuhatçı şehzadelerden bir tanesi Süleyman Paşa İznik'e de çok güzel bir hediye vermiş.
Fütuhatçı ne demek?
Fütuhatçı esasında fetheden, fetihten fethe koşan bir kişi demek. Zira Fütuhatçı Fatih Sultan Mehmet'i hep biz zikrederiz ve onu biliriz ama biz Orhan Gazi dönemine baktığımız zaman esasında şöyle ifade edelim. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti Söğüt'te çıktı, Söğüt'te hayat buldu ve sonrasında Bursa ve devam etti. Bursa'dan sonra diğer şehirleri fethederek nihayetinde İstanbul'u ve Balkanlara geçmek suretiyle hayatına ve devam etti. Ancak Osmanlı'nın Balkanlara geçmesi tamamıyla Süleyman Paşa sayesinde oldu. Zira Süleyman Paşa fütuhatçıydı. Daha önceki Türk beylikleri, Menteşeoğulları, Saruhanoğulları, Efendim Germiyanoğulları ve Karesioğulları gibi beylikler de Balkanlara günübirlik ganimet peşinde koşmak için gidiyorlardı. Günübirlik ganimet elde edip tekrar geri geliyorlardı. Ama Süleyman Paşa böyle yapmadı. Süleyman Paşa Balkanlara geçti. Ayak bastığı her yeri aldı ve Osmanlı toprağı haline getirdi. Oradaki insanlara yaşam hakkı tanındı. Oradaki insanlara dokunulmadı, dinine, diline, ırkına dokunulmadı ve Osmanlı oralarda hayat buldu. Tabii ki daha öncesinde Hoca Ahmet Yesevi'nin talebeleri Sarı Saltuklar tarafından Balkanlar biraz hani Müslümanlar tarafından Müslümanlarca yaşanmış ve Müslümanlığa insanlar biraz alıştırılmıştı İslam'a ve tabii ki Süleyman Paşa'nın da gitmesiyle birlikte artık Balkanlarda bir Türk varlığını biz görür hale geldik. Kalıcı Türk varlığını görür hale geldik. Süleyman Paşa'nın aslında Süleyman Paşa dendiğinde böyle kalbimde bir heyecan oluşur. Çünkü Türk ayak bastığı öyle.
Yüzünüze yansıyor zaten.
Türk ayak bastığı yeri terk etmez, ayak bastığı yerden çıkmaz diye bir ifade vardır. Tarihte bu 18. yüzyıla kadar devam etmiştir. Aslında bu kelimenin, bu cümlenin tamamı Süleyman Paşa sayesinde ortaya çıkmıştır. Kısaca şöyle ifade edeyim. Orhan Gazi döneminde Bizans İmparatoru Türk akınlarını durdurmak ve Bizans'a karşı olan akınları durdurmak anlamında Orhan Gazi'ye ittifak yapıyordu. Ancak Bizans İmparatorluğu'nda çıkan bir ikilikten dolayı Orhan Gazi'den askeri yardım istedi ve Orhan Gazi de oğlu Süleyman Paşa'yı 12 bin kişilik bir kuvvetle Bizans İmparatoru Kantakuzenos'a yardıma gönderdi. Aynı zamanda Kantakuzenos'un kızı yine bu barış sağlanması için bizzat kızını Orhan Gazi ile evlendirilmişti. Aslında kayınpederi ondan yardım istiyordu ve Süleyman Paşa da yardıma gitti. Çimpe Kalesi'ni kendisine üs haline getirdi ve Bizans imparatorlarının arasındaki anlaşmazlık mevzunda Kantakuzenos'a yardım edildi burada. Şimdi yardım edildikten sonra iş bitti. Artık teklik sağlandı. İmparatorluk garanti altına alındı. Dedi ki Bizans İmparatoru tamam ihtiyacım giderildi. Şimdi çıkın gidin. Süleyman Paşa dedi ki hayır, ayak bastığım yerden geri çıkmam. Terk etmedi orayı ve Bizans İmparatoru para teklif etti. İlk evvela 12 bin altın, daha sonra 30 bin altın teklif etti. Ne kadar çok para teklif edilse de ben ayak bastığım topraktan geri çıkmam dedi. Çıkmadı. Daha sonra Çanakkale'de bir deprem yaşandı Malkara civarında. Depremden dolayı halk şehri terk etti. Bu sefer gidip oraları da fethetti ve derken Bolayır vesaire kısımlar artık hem Çanakkale, Gelibolu civarı hem de Balkan toprakları aslında Türkiye yurt oldu. Yani Süleyman Paşa ayak bastığı yerden çıkmadı ve aynı Süleyman Paşa bir Türk geleneği olarak öldüğü yerde gömüldü. Şehit düştü aslında. Şöyle attan düşerek bir kaza sonucu vefat etti ve atıyla birlikte gömüldü. Bugün Bolayır'da kendisine üs haline getirmiş olduğu Bolayır'da hemen kendisinin mezarının yanı başında atının da mezarı vardır.
Hocam bu şaman kültürüne ait bir şey değil mi atıyla gömülmek?
Aslında şaman kültürüne ait değil, Bozkır kültürüne ait bir gelenek ve tamamıyla bir Türk geleneğidir.
Yani İslam... Hı hı. Hmm.
Neydi?
Evet.
At Türk'ün kanadıydı.
Kanıdır.
Kendisi kırılınca kanadı da kırılır ve atıyla birlikte gömülürdü. Bu bir Türk geleneğiydi. Hani Osmanlı Türk müydü değil miydi tartışmaları var ya.
Buna aslında güzel bir cevap.
Aslında Süleyman Paşa'nın kabri bile buna çok net bir şekilde cevap veriyor. Osmanlı Türktü. Türk geleneklerine göre Süleyman Paşa'nın gömülmesinden ziyade padişahlar da yine bir Türk gibi gömülmüştür. Çünkü hepsinin bir mezar odası vardır diyebiliriz.
Evet, tabii şimdi çok güzel bir medrese halinde sanat içinde var ama günümüze gelen ilk Osmanlı medresesi aynı zamanda değil mi?
Evet, evet, çok. Medresesi, evet. Şimdi Osmanlı'yı biz şöyle tanımlıyoruz, yani ilmin merkezi haline geliyor ya İznik, Osmanlı'nın fethinden sonra.
Evet.
İşte burası da Orhan Gazi'nin ilk olarak buraya bir medrese yaptırdığını biliyoruz. Ancak ayakta kalan şu anda yegane medrese Süleyman Paşa Medresesi, yani fetihten sonra yapılan ve ayakta kalan bizim gördüğümüz tek medrese burası. Tabii ki başka medreseler de var. Sonrasına baktığımız zaman da Çin'i aslında Çin'in kalbi İznik'tir ve İznik'te de şu odacıklarda ilk Çini atölyeleri şu an hala burada yaşıyor ve yaşatılıyor. Bunu da biliyoruz ki Çini tekrardan hayat bulmaya burada başlamıştır ve burada Çini atölyeleri açılmıştır. Yani Süleyman Paşa Medresesi Süleyman Paşa'nın kendisi gibi bize çok şey anlatıyor. Yeter ki şöyle avlusuna gelin, Süleyman Paşa'yı bir anın, bir fincan kahvenizi yudumlayın, şöyle geçmişe doğru dalın ve İznik'in kalbinde İznik'i yad edin.
Kesinlikle bize kahvemizi yudumlayalım. Zira daha gideceğimiz çok yer var hocam.
Evet, kesinlikle.
Hocam meşhur Yeşil Camii'nin önüne geldik. Kim tarafından yapıldı bu cami?
Aslında burası İznik'in sembolü olan bir cami ve dahi İznik'in sembolü biliyorsunuz Çini'dir. Minarelerinde de Çinileri görüyoruz, Firuze taşlarını görüyoruz. Harikulade bir minaresi vardır. Kimin eseridir dersek Osmanlı'nın en önemli ailesi aslında Çandarlı ailesinin eseridir ki Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın. Biz Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'dan sonra yine onun ailesinden olan isimleri Fatih Sultan Mehmet'e kadar sadrazamlık makamında görüyoruz. Ancak bu ailenin önemli özelliği şu ki bana göre Osmanlı Askeri Teşkilatı'nın en önemli nüvesi olan Yeniçeri Askeri Ocağı'nın kurucu babası olarak biliriz. Çünkü Yeniçerilerin kurulmasını Murat Hüdavendigar'a ilk önce Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa öneriyor ve daha sonrasında da biliyorsunuz Avrupa sınırlarına kadar biz Yeniçeri Askeri Ordusu'yla birlikte dayanıyoruz ki çeşitli askeri ordularıyla birlikte. O yüzden şöyle baktığımızda şu an bulunmuş olduğumuz kod Osmanlı döneminde olan bir kod. Yani şehirler yükselir ama şu anda biz tam olarak Osmanlı'nın yürüdüğü kodda yürüyoruz ve Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın Çandarlı ailesinin eseri olan caminin önündeyiz diyebiliriz. Klasik Osmanlı mimarisi tek kubbeli bir yapıdır bu yapı ve mermeriyle, sütunuyla, levhasıyla ve tabii ki minaresiyle hala ilk günkü özelliğini korumaya devam ediyor.
Evet. Bir de konuştuğumuz bir yer vardı.
Nilüfer Hatun.
Gidelim mi oraya doğru?
<laughs> Evet, buyurun.
Hocam İznik'i o kadar çok gezdik ki müzenin kapanışına denk geldik. Burayı da konuşmak istiyordum sizinle.
Evet, İznik bir açık hava müzesi aslında. Her yeri gezelim derken müzenin kapanışına denk geldik. Burası İznik Müzesi. Aslına baktığımız zaman burası Nilüfer Hatun İmarethanesi. 1388 yılında inşa edilmiş. Nilüfer Hatun, Orhan Gazi'nin kıymetli eşi, Süleyman Paşa ve Murat Hüdavendigar yani Osmanlı Sultanı'nın kıymetli annesi. Murat Hüdavendigar annesinin yardımsever olmasından dolayı İznik'i çok sevip İbn Batuta'dan öğrendiğimiz kadarıyla Nilüfer Hatun Bursa'nın fethinden sonra Bursa'da yaşamamış, İznik'e çekilmiş ve İznik'te bir inziva hayatı yaşamış ama yardımlarına buradan devam etmiş. Ve onun vefatından sonra da Murat Hüdavendigar annesi için bir eser yaptırmış ve burası bir imarethane. İmarethane demek yemek dağıtan yer demek. Yani imarethane demek fakirin, yoksulun karnını doyurmak demek. Nilüfer Hatun İmarethanesi esasında ters T planlı yapılan ilk yapılardan bir tanesidir. Almaşık tuğladan inşa edilmiştir. Yapı muhteşem, niyet hasıl ve bugün de müze olarak varlığına devam ediyor diyebiliriz.
Evet, hocam ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir İznik gezisi oldu. Dediğiniz gibi açık hava müzesi burası. Gez gez bitmiyor gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.